E neden geldik buraya?
Ya Selin bir gelsin, her şeyi açıklayacağım.
Boncuk, sen iyi misin? Hastanede mi oldu? Ay korktun diye mi panikledin öyle?
Yok canım, dışarıdaydık. Yani iyiyim şimdi. Yani aslında ben zaten hep iyiydim de işte...
Ee, iyi falan değildi ya. Bak hiçbirimiz iyi değiliz biz. Biz dağıldık ya. Yani bugün bu kızcağız panik atak geçirdi. Yarın öbür gün içimizden birine inme inmesi an meselesi. Benden söylemesi yani.
Burak, sen iyi misin peki? Demir'le konuşmuşsun. Keşke başka güne bıraksaydın. Bugün sen sen değilsin çünkü.
Boş ver Selin. Hiç konuşmayalım.
Konuşamıyoruz zaten.
Tamam. Bırakın şimdi bunları. Olanları konuşacağımıza yeni ne yapabiliriz ona konsantre olalım.
Operation Cheetah'nın ikinci fazına başlıyoruz.
E, patates olmadı mı o proje?
Hayır olmadı. Araya yıldırım krizi girdiği için biraz durmuştuk. Ama onu da hallettiğimize göre yeni bir hamle yapma zamanı geldi.
Hmm. Nasıl bir hamle?
Kendi canavar müşterimizi yaratacağız.
Canavar müşteri. Bölüm sonu canavarı gibi düşüneceğiz. Level boss.
Aynen öyle.
Demir'in başına birini saracağız. Kontrol tamamen bizim elimizde olacak. Ama patronla asla anlaşamayacak.
Ve en güzel tarafı da bizi işe hiç karıştırmayacak. Sadece Demir'le çalışmak isteyecek. Her başarısızlık onun üstüne kalacak.
Tabii arka plandaki bütün sorunları biz tasarlayıp yönetiyor olacağız.
Böylece aksayabilecek her şey aksayacak, ters gidebilecek her şey ters gidecek. Ve kısmetse üç eksiyle Demir'i şirketten uğurlayacağız. Yönetim kurulu, Ekrem Bey ve biz.
Selam Ayda, seni almaya geldim. Kapının önündeyim.
Ofisten çıktım. Bizimkilerle hep paydayız. İstersen gel.
İbo?
Aa Demir, ne haber?
İyidir. Selin'e geldiysen çıktı onlar.
Ya aslında Ayda'yı alırım diye uğramıştım ama ya mesaj atmak burada aklıma geldi. Happy Pie diye bir mekan var, oradalarmış. Sen de gelsene. Ya onlar işlerini hallederken biz de bir kahve içer laflarız.
Çok sağ ol İbo ama evde halletmem gereken işler var. Eve gidip onlarla uğraşacağım.
Ya uğraşırsın. Hem günler uzun. Hadi gel bir kahve ısmarlayayım sana. Hem sana danışmak istediğim şeyler de var.
İyi, peki madem. Orada buluşuruz.
Tamam.
Ay. Efendim Firuze.
Neredesin sen?
Aa, ne bu ayol? Hesap sorar gibi.
E, Edebiyat kulübüne gidiyorum dedin. Ajandana baktığımda bugün öyle bir toplantın yok.
Aa, bir hafiyeliğin eksikti maşallah.
Bana bak Leyla, Selin'e gitmedin değil mi? Ha? Sabahtan beri başımın etini yedin, laf da anlamıyorsun.
Ay vallahi yani ben dayanamadım. Sabah sabah verdik adama elektriği. Çimlerde uzandı kaldı. Ay vallahi öldü mü kaldı mı haberimiz yok. Ben konuşacağım Selin'le.
O zaman habersiz bahçesine girenin, ha, adamı böyle bayıltıp kaçanın biz olduğunu anlasın. Ay adam yaralamak suçundan bir de hapislere mi girelim Leyla?
Yahu benim içim hiç rahat değil.
Dön çabuk eve. Yoksa başımıza feci işler açacaksın. Ah Leyla, ah Leyla. Yakacaksın başımızı.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Merak etme, merak etme. İyiyim.
Allah'ım sana geliyorum.
Hiçbir yere gidemezsin. Senden çok acayip elektrik alıyorum.
Vallahi biz öyle olsun istemedik. İnanın ki biz çok iyi insanlarız aslında biliyor musunuz?
Muhakkak. Ama ben o elektrik düşmanını bekliyorum. O elektriği kesen buraya gelecek. Gelsin. Alacağım dalağını.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Buralarda mı oturuyorsunuz?
Ve eşhedü enne Muhammeden. Allah.
Evet. Buralar pek tekin değil. Kartım. Ararsın.
Ay. Ay kalbim. Ay. Ay gitmiş. Gitmiş galiba. Ay.
Peki biz böyle canavar müşteri rolü yapacak birini nereden bulacağız? Ha?
Acaba biz oyuncu falan mı tutsak ya?
Bir profesyonel olabilir. Kast ajanslarıyla görüşebiliriz. De sessiz kalmasını nasıl sağlayacağız?
Arkadaşlar, bir saniye durun lütfen. Şirketimiz korkunç bir kriz atlattı. Ve maalesef biz bunun Hep beraber kocaman bir parçasıyız. Bir sorunu çözelim diye daha büyük bir sorun yarattık. Ya adam daha kaç haftadır şirketin başında. Sorundan başka bir şey gördü mü? Daha bir tane işi başarıyla paketleyip çözebileceğimizi gösteremedik.
Selin biraz haksızlık olmuyor mu ya?
Ya Bora ne haksızlığı Allah aşkına. Burak bir şey söylesene. Kaç aydır bu şirketin başındasın? Niye bizimle çalıştın? E, bu kadar soruna rağmen niye bizim ekibi dağıtmadın?
Çünkü ben size güveniyordum.
Hah! Biz bu adama bize güvenmesi için bir sebep verebildik mi? Ya bu şehirde kaç tane iş arayan iç mimar, mühendis, finansçı, müşteri temsilcisi var? Bunu hiç düşünüyor muyuz?
Vallahi Operation Cheetah sizin fikriniz Selin Hanım. Hepimizi de ilk ikna eden sizdiniz.
Tamam. Ben vazgeçelim demiyorum ki. Bir süre işe odaklanalım diyorum. Performansımızı gösterelim. Bize güvensin ve rahatlasın. Ya yoksa biz ne yaparsak yapalım şüpheyle yaklaşacak.
Tamam. Eş zamanlı yürütelim o zaman. Köpek gibi çalışalım. Full performans. Böyle her şeyimizi verelim. Dönüp baktığında makine gibi çalışan insanlar görsün.
Aynen. Bir yandan da yeni bir müşteriyi onun başına saralım. Bizim projelerimiz başarılı oldukça onun yürüttüğü işlerde de sürekli bir sıkıntı çıksın.
Hmm. Vallahi benim aklıma yattı. Ne diyorsun Burak? He?
Ya Burak, Selin, ya bir toparlanın kendinize gelin Allah aşkına. Ya ben bugün sinir krizi geçirdim ben. Size ne oluyor? Hayrola Selin? Hani bilmesem tanımasam Demir Bey'in gitmesini istemiyorsun diye düşünmeye başlayacağım artık.
Ya Boncuk, bak öyle değil işte. Emin ol en çok ben gitmesini istiyorum. Tamam, operasyonsa operasyon. Müşteri ise en canavarını yaratalım. Ama önce aklımızı başımıza toplayalım. Kendimize bir çeki düzen verelim.
Bence bu çok iyi bir plan. Ya ben varım.
Dah yani benim aklıma böyle canavar müşteri rolü yapacak biri gelmiyor ki.
Tik tak tik tak. Zaman su gibi akıyor Burak. Ben mi şirkete geleyim istiyorsun?
Ee, o zaman şöyle yapalım. İlk işimiz bu numarayı kotarabilecek bir oyuncu bulmak olsun. Burak, aklına şirkete böyle sokabileceğimiz biri geliyor mu?
Yani gerektiğinde böyle sert yapabilecek biri.
Ama rol gibi de durmaması lazım. Yani bir istekte direttiğinde onu ikna edebilecek tipte birisi olması lazım.
Esen Hanım, konuşmamız lazım. Size bir teklifim var. Aslında benim aklıma biri geliyor ama...
Operation Cheetah nedir arkadaşlar?
Herkes burada bakıyorum. Toplantı mı yapıyorsunuz?
<laughs> Evet, şey yani biz iş çıkışı öyle ara sıra toplanıyoruz. Çay, öyle kahve, sohbet.
Bugünün konusu da Operation Cheetah sanırım. Nedir bu çita meselesi?
Ee, ya şey değil mi bu? Kedi pansiyonu projeniz değil mi?
Çita.
Şöyle, e, <laughs> ben açıklayayım size. Şimdi çitalar şey...
Ney?
Çitalar üç saniyede yüz kilometreye koşabiliyor. Müthiş yaratıklar. Yani karada ondan hızlısı yok.
Ormanların kralı.
Aslan o Ferruh Bey.
Prensi.
O da yavrusu.
Emmoğlusu mu oluyordu?
Yuh.
Ya Selin sen kimin tarafını tutuyorsun ya?
Ben kimsenin tarafında değilim. Demir Bey'e mantıklı bir açıklama yapmaya çalışıyoruz değil mi?
Ay benim başım dönüyor. Çıkaracak gibiyim. Geçkinim de zaten ben.
Hadi biz birer kahve içelim ha. Onlar işlerini halledene kadar.
Siz de birer kahve içseniz iyi olur. Kafalar biraz karışmış gibi. Buranın kahveleri güzeldi. Ha, bu arada Uzay nerede?
He, e, şey Uzay abi e, şu an burada değil. Siz buyurun Demir Bey, ben hemen kahvelerinizi getiriyorum.
Ee, sen zahmet etme Ayda. Ya biz alırız. Yani bölmeyelim işinizi.
İyi çalışmalar.
Hemencecik silsek. Olmaz, gördü. Bittik biz. Hep beraberce totalde, yekünde, hastalıkta, sağlıkta bittik.
Ayda, bakıyorum hala.
Bakıyor. Ya mantıklı bir açıklama bulmamız lazım. Niye toplandık? Ne konuşuyoruz?
Selin'in doğum günü.
Ay olmaz o. Tabloyu açıklayamayız.
Hayvanları koruma projesi üzerinde çalışıyoruz desek gönüllü olarak. Çitaları koruyoruz desek.
O zaman tabloyu görmek ister. Olmaz.
Yani tabloya bakarsa da canavar müşteriyi görür.
Buldum.
Yavru çitaları alıp bakamayınca sokağa atan canavar müşteriler diyelim.
Çünkü çıtaları da zaten pet shop'ta satıyorlar değil mi?
Olmadı değil mi? Ay olmadı tabii. Afrika savanında yaşayan hayvanlar. Ya bunun burada ne işi var ya?
Ya çıta değil mi? Kokusu almıştır.
Hey, bizi izletiyor olmasın?
Ya bunlar İbo'yla ne ara bu kadar samimi oldular ya? Daha yeni tanışmadılar mı?
Bir rahat olduğumuz burası vardı. Geldi buraya da bulaştı. Hiç rahat yok arkadaş ya.
Doğru.
Tavrımızı koyalım ya. Pis pis bakalım suratına suratına söyleyelim olmadı gitsin başka pastanelere. Happy Pie bizimdir.
Şşş, çok dikkat çekiyorsunuz. Ya ben ısrar ettim buraya gelmesi için. Ya bir kahve içelim diye.
Ya İbo sen ne yaptın ya?
Ya böyle ortalık yerde çita operasyonu konuşacağınızı düşünemedim. Ya kusura bakmayın.
E aşk olsun İbo.
Olsun.
Ay ya ne yapacağız ya? Uf, delireceğim. Hay Operation Cheetah yazısını gören adam canavar müşteri yazısını da görmüştür.
Şöyle bir şey uydurdum. Şirkete imkansız bir müşteri geldiğinde neler yapılacağına dair taktik çalışması yaptığınızı söyledim.
Taktik çalışması. İyiymiş bu, tuttum.
İyi de sen nereden biliyorsun demedim abi.
Ayda mesaj atmıştı dedim. Ya sıkıntı yok yani. Ama böyle soğuk teller dökmeye devam ederseniz şüphelenecek söyleyeyim.
Alınmayın ama arkadaşınız süper yalancıymış.
Yalancı denmez ona. Kurtarıcı denir canım.
E, yeni bir Yıldırım Bey vakası olursa neler yapılabilir diye işte canavar müşteri, e, çita böyle özellikler üzerinden taktiksel bir çalışma yapmak istedim. E, verdim ultimatomu, çağırdım herkesi.
Gereken ultimatomu çok net bir şekilde verdiğimi düşünmüştüm ama
<clears throat> Şey aslında ben e, yani bir daha e, olmasın diye önlem olarak...
olmayacağını düşünüyorum.
Olay aydınlandığına göre bana müsaade. Önceden verilmiş bir sözüm var. Arkadaşlar yarın görüşürüz.
E, Burak Bey nereye? E, yani ne tarafa gidiyorsunuz? E, beni de bırakır mısınız?
Tamam gel.
E, görüşürüz. Çok tatlı oldu böyle. Tekrarlayalım. E, çok eğlenmeyin.
Aa, Ferruh Bey silginiz düştü.
<laughs> Haydi.
İyi günler Demir Bey. İyi günler arkadaşlar. İyi günler hepinize. <laughs> Görüşürüz.
Ee, oldu. Ben de Selin'e yetişeyim o zaman. Görüşürüz şirkette.
Demir Bey buyurun oturun. Ee, ben müşterilere bakayım. Malum uzay yok biliyorsunuz.
Oo, kolay gelsin.
Hop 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 basma oralara. Bak orayı daha yeni sildim. Ayakkabılarını çıkar şuradaki dolaba koy.
Selin, sence de temizlik için geç bir saat değil mi?
Of! Sen de her şeye karışıyorsun ama. Bari buna karışma. Ayrıca bir şikayetin varsa al buna konuş.
Şunu çeker misin önümden? Delirmiş gibi davranıyorsun.
Ya tabii sen de bu evde yaşamıyormuş gibi davranıyorsun. Odaları kapmaya gelince ev benim, temizlik yapmaya gelince meh.
Sorun buysa sen de yapmak zorunda değilsin. Temizlik şirketini ararım, sabahtan gelip yaparlar.
Aa tabii tabii tabii. Bir de eve onlar soysun. Üçlemeyi tamamlayalım. Çilingir vakası, elektrik kesintisi, üçüncü de artık neyi beğenirse. Aa bak sen ne yap biliyor musun? Sen otele yerleşsene. Otelin hizmetlerinden de yararlanırsın. Senin o yeşil sularını odana getirirler. Eşya meşya yok, minimalist hayat. Oo!
Ya senin sende duygu durum bozukluğu falan mı var? Bak dün gece suçluluk duygusundan eve giremedin, verandada uyudun. Bugün bir şey olmuş ve kafandan atmak için deli gibi temizlik yapıyorsun. Ne oldu? Nedir problem?
Problem ne biliyor musun? O oda ne olacak? Kaldı öyle yarım yamalak.
Mesele o da değil. Bak sonra benim başıma patlayacak bir şeyse şimdiden söyle.
Ay, ilgilenmen çok tatlı. Biz ne yapalım biliyor musun? Bu gece oturup birbirimize bütün sırlarımızı anlatalım. Kenarda köşede hiçbir şey kalmasın. <laughs> Sonra da oturup birbirimizin saçını öreriz.
Ne yaparsan yap. Ama sessiz ol. Çok yorgunum. Gidip uzanıp kitap okuyacağım.
Dur bir dakika. Ben daha yukarıyı süpüreceğim. Ama senin şu koltukta oturmana izin veriyorum. Çek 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 çekil. Basma yerlere.
İzin veriyormuş. Selin! Selin, birini bekliyor muydun?
Alara.
Sürpriz!
<laughs> ee, evi nasıl buldun?
Aradım açmadın. E ben de kendi yöntemlerimi kullanmak zorunda kaldım.
Nasıl yöntemlermiş onlar?
İnternette küçük bir araştırma yaptım. Vedat botanik arkadaşımmış. Adresini de ondan aldım.
Öyle mi? <laughs> Vedat. Öyle her isteyene veriyor muymuş adresi?
Her isteyen. Ben biraz ikna ediciyimdir. Ee, buraya kadar geldim bir kahve ısmarlamayacak mısın? İçerisi mis gibi kahve kokuyor.
Ee, aslında ev şu anda pek müsait değil. Ben de hazırım. İstersen dışarıda...
Ya korkma. İlk defa girmiyorum bekar evine. Japonya'dan yeni gelmiş biri için fazla oturmuş bir ev.
Evet, e, aslında arkadaşımın eviydi burası. Ben eşyalarıyla birlikte satın aldım. Kendi düzenimi oturtamadım daha.
O ses ne?
Temizlik var da yukarıda.
Gündelikçiler böyle sabah çok erken gelip sonra gitmiyorlar mı?
Yok, ben sabah anahtarı bırakmayı unutmuşum. E, geçsene verandaya. Ben kahveleri alıp geliyorum.
Tamam.
Selin! Selin! Selin!
Ne diyorsun ya? Duymuyorum. Ya ne oluyor arkadaşım ya? Ne yapıyorsun?
Alara burada.
Şirketteki Alara.
Evet.
Yıldırım'ın Alara. Ya ne iş varmış burada?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, ama böyle olmaz ki. Özel hayatımızı eve getirmiyorduk hani.
Özel hayat değil Selin. Adresi bulup çıkıp gelmiş.
Çat kapı. Çok yersiz. Artık nasıl bir kokunuz varsa bence sen bu uyar. Hatta dur ben konuşayım.
Hayır, hayır, lütfen, lütfen. Selin, bak lütfen bana yardımcı ol. Yukarıda temizlikçi var dedim. Alara gidene kadar ortalıkta görünmemen lazım lütfen.
Allah Allah. Hanımefendi çok rahatsız oluyorsa al git dışarıda görüşün bari. Kendi evimde saklanamam.
Müşterimizin kızı o. Hem de en büyük müşterimizin. Üstelik kendisi de müşterimiz. Bak, çalışanımla aynı evde yaşıyor olmam çok uygunsuz bir durum. Bunu izah edemeyiz. Lütfen yardımcı ol bana.
Ay hiçbir şey izah etmene gerek yok. Şirketteki ilişki yasağı onu bağlamıyor zaten. İkimizin arasında da bir ilişki yok. Yani onu ilgilendiren bir durum da yok. Her türlü rahattayız. Sen ferah tut içini.
Demir!
Selin lütfen, lütfen bana yardımcı ol. Bak, bak senden tek bir şey rica ediyorum. Tek bir şey. Bu benim için çok önemli. Lütfen. Selin lütfen.
Tamam çabuk gitsin.
Demir, yukarıda mısın?
Demir! Sesleniyorum duymuyorsun. Tuvaleti kullanabilir miyim diye soracaktım.
Elektrik süpürgesinden duymadım. Burası, gel.
Gir içeri Selin. İçeri gir. Lütfen. İçeri gir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.